Çok anlamlı bir açılış vesilesiyle bir aradayız. Tabii bugün Manisa programımızı öğleden önce gerçekleştirdik. Hamdolsun bereketli, gayet verimli, sıcak bir program oldu. Ama an itibariyle emeğin, alın terinin sembolü Soma'dayız. Soma'nın gençleriyle, Soma'nın çok kıymetli halkıyla beraberiz. Bize bu anı yaşatan Rabbimize hamd ediyoruz. Hakikaten bu güzel merkezimiz, bugünümüz, yarınımız, çocuklarımız, gençlerimiz başta olmak üzere tüm Soma halkına yedi gün yirmi dört saat hizmet edecek donanımda, kapasitede bir merkez. Spor imkanlarıyla futbolundan basketboluna, voleyboluna, içerisindeki kütüphanesinden dersliklerine, kitap kahvesine kadar her alanda gençlerimizi, halkımızı en güzel şekilde istifade etmeye yönelik hizmet anlayışıyla hakikaten bizim gurur tablolarımızdan bir tanesi. Bu ülkenin gençleri sadece bu ülkenin değil, tüm insanlığın umudu. Sadece yarınların değil, bugünlerin de teminatı bizim gençlerimiz. O yüzden gençlerimizin hem bugününü hem yarınını dolu dolu değerlendirmeleri adına, donanımlı bir şekilde yetişmeleri adına Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde bugüne kadar hiçbir özveriden kaçınmadığımız gibi bundan sonra da gençlerimiz için hiçbir fedakarlıktan geri durmayacağız. Onları yetiştirmek, onları desteklemek, onları teşvik etmek, onların önünü açmak adına her imkanı onlar için seferber edeceğiz. Geleceğin bilim insanlarını, mütefekkirlerini, sanatçılarını, kültür adamlarını, sporcularını, yıldızlarını, analarını, babalarını yetiştirmek için inanıyorum ki bu gençlik merkezimiz gece gündüz tüm ekibiyle hizmet verecek. Biliyorsunuz ülke genelinde gençlik merkezlerimizin sayısı dört yüze yakın oldu. Hamdolsun Soma'mızdaki gençlik merkezimizi tamamladık, onu açacağız. Manisa'mızda gençlik merkezi olmayan ilçemiz kalmayacak, bunu da tamamlayacağız. Ama bununla birlikte amacımız gençlerimizin her alanda desteklenmesi. İşte bu görmüş olduğunuz bu tesis gençlerimizi bilimden sanata, sanattan kültüre, spora kadar gelişimlerini destekleme amacıyla her türlü imkanla donanmış bir tesis. Tabii Soma Genç nüfusu ve bu anlamda erişimi kolaylaştırma açısından da imkanları her gün artan bir ilçemiz. En büyük paydaşımız belediyemiz, Soma Belediye'mizle el ele verdik. Bu imkanları inşallah bu çıtayı yükselteceğiz. İşte bugün gençlik merkezimizi hizmete açıyoruz. Önümüzdeki süreçte biliyorsunuz semt sahalarımızın bir kısmı tamamlandı. Onları bitireceğiz. Buradaki yarı olimpik havuzumuzun inşaatına başlayacağız. İnşallah onu da en yakın sürede hizmete alacağız. Yüzme bilmeyen kalmasın kampanyasında Soma'nın gençleri, çocukları başta olmak üzere tüm halkımız bu kampanyadan istifade edecekler. Herkese yüzme öğreteceğiz. Bunun taahhüdünü veriyoruz. Ve Soma'mızın o stadını en modern şekliyle yedi bin beş yüz kişi kapasiteyle tekrar Soma'ya kazandıracağız. Onun da hayırlı olmasını temenni ediyorum. Evet, bugün bereketli bir gün ve biz bu bereketi yayma adına el birliğiyle çalışacağız. İşte Sayın Valimiz hemen yanı başında, değerli milletvekillerimiz yanı başında, belediye başkanımız, teşkilatımız. Bu sinerji, bu birlik, bu kardeşlik tablosu olduğu müddetçe milletimizden aldığımız güçle milletimizi yarınlara, daha güçlü yarınlara, güçlü Türkiye yolunda milletimizle omuz omuza yürümeye devam edeceğiz. Ben bu tesisin bu seviyeye gelmesinde emeği olan herkese, işçisinden yöneticisine kadar özellikle teşekkür ediyorum. Tesisimiz milletimiz için. Lütfen değerli Somalılar, bu tesisi dolu dolu kullanmaktan geri durmayın. Siz yeter ki talep edin. Biz hükümet olarak, devlet olarak tüm imkanımızla, tüm kadromuzla sizin emrinizdeyiz. Emrinizde olmaya devam edeceğiz. Her hizmeti sizin emrinize amade kılmak için gece gündüz çalışacağız. Bundan şüpheniz olmasın. Yeter ki salonlarımızı, sahalarımızı, tesislerimizi, gençlik merkezlerimizi dolu dolu kullanın. Hiçbir boşluk bırakmayın. Gerekirse yıpransın eskisini, yenisini inşa edelim. Bizim milletimiz, bizim insanımız, Somalılar, Manisalılar, tüm Türkiye halkı seksen dört milyon her şeyin en güzeline layık. Biz de bu bilinçle sizden aldığımız güçle yine sizin için hizmet etmeye devam edeceğiz. Başta gençlik merkezimiz ve tüm yatırımlarımız Soma için, Soma'nın değerli gençleri, değerli hanımefendileri, değerli halkı ve ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun. Evet, mikrofonu alalım. Bismillahirrahmanirrahim.